Umre veya hacda erkekler ihramdan çıkarken saçlarını e, sıfıra yakın derecede kısaltmalılar mı, yoksa bir tutam kesilmiş olsa e, bu tıraş e, olayını halletmiş olurlar mı demiş.
E, yani ümrenin şartlarından birisi zaten ihramdan çıkabilmek için de nedir? E, tıraş da var. Fakat tıraş e, efendim ne kadar olacak? Halk mı taksir mi? Böyle ifadeler vardır. Halk tıraş olmak, taksir de kısaltmak demek. E, tabii ki İslam fukahası, müçtehitleri e, bu konularda ne yapmış? Farklı içtihatları var. E, ki bu soruyu soran muhtemelen bir Hanefi'dir. Efendim Hanefilerde yani tıraş olabilmesi için herkesin saçı birbirinden farklıdır. Kendi saçının dörtte biri kadarını kesmek zorundadır. Dörtte biri. Ee, evet, mesela Malikilerde ve Hanbelilerde komple tıraş etmek.
Yani biraz kısalt, kısaltacak.
Yani halk.
Hı hı.
Efendim e, Şafilerde ise yani üç tane tel bile olsa nedir?
Tel olsa yeter.
Efendim o tıraş görevi veya kesme ki taksirdir bu da. Yani ne demek? Kısaltmadır. Bu da yerine gelir. Herkes kendi içtihadı, yani mensubu bulunduğu, müntesibi bulunduğu mezhebin uygulamasını yapar. Fakat e, biz biraz bu konularda ne yapıyoruz? Aa, saçımı kestirmeyeyim. Böyle de içtihat varsa kolayını tercih ediyoruz. Bu da artık seyircilerimizin ıttılağını arz etmek istiyorum. İbadette kolaycılık olmamalı. Sırf işimize, menfaatimize geldiği ama mücbir sebep varsa o başka bir şey.
Yani estetik kaygılarla yaptırmıyorsak o da sıkıntı gibi.
Evet, tabii yaptım. Evet, bu da sıkıntı. Eğer bir e, gerçekten e, sıkıntı yoksa, yani bir problem yoksa e, en azından mensubu bulunduğumuz, yani tabi olduğumuz müçtehit imamın dörtte bir kuralını ne yapmayalım? İhmal etmeyelim.
Uygulamak lazım.
Evet.